Davet, davet sahibi, davete muhatap olan kişiler ve davetin faydaları. Nestaizu billah. Ya eyyühellezine amenu istecibu lillah. Amenu istecibu lillahi ve lirrasul. Lillahi ve lirrasul izâ da'akum lima yuhyikum. Ey iman edenler! Allah'a icabet ediniz. Resulullah'a icabet ediniz. İzâ da'akum lima yuhyikum. Size hayat olacak olan şeylere icabet ediniz. Allah tarafından davetin muhatabı olmak ne büyük bir izzet, ne büyük bir ikram, ne büyük bir lütuftur. Allah ve Resulünün davetçisi olmak en büyük lütuflardandır. Bununla şeref duymamız gerekiyor, bununla sevinç duymamız gerekiyor. Ve böylesi bir davetin bize sağlayacağı faydalar hayattır. Hayat iman ve cihattır. Hayat insanı diri tutandır. Hayat insana kalbi mutmainlik verendir. Hayat insana huzur verendir. Allah ve Resulünün davetine icabet eden müminler dünya ve ahirette mutlu olacak olan kimselerdir. Rabbim davete hakkıyla icabet eden mümin kullardan olmayı cümlemize nasip eylesin.